Çiftliğe gelsinler diye bekleyik. Bizim Yahya'dan bir haber, beynimizden vurulmuşa döndük. Ne yapacağımızı şaşırdık. Biz de sizden beş dakika önce geldik komiserim.
Acıyor mu anneciğim?
Eskisinden daha iyi.
Üstüne yavaş bas, tamam mı?
Olur.
Kurban olurum. Çok mu korktu Memo Can?
Nasıl korkmasın anne?
Sen nasılsın hayatım?
Sorma bu şimdi. Ölüyorduk ya az daha.
Sinem.
Hiçbir şey söyleme ne olur. Hiçbir şey söyleme.
Ya bu sefer babamın ne suçu var anne?
Tamam hocam. Boş ver.
Ali Bey, arama ekipleri gereken neyse yapıyorlar.
Amirim bu sefer yakalanır değil mi?
Elimizden geleni yapıyoruz Ali Bey. Mehmet Ağa, şu sizin korumayla Maho'yu göremedim ortalıkta.
Ha? Ya onları eve gönderdik.
Abdül, sen bu tarafa git. Oğlum siz de arkaya bakın. Ya ya sen benimle gel. Ya ya sen nasılsın, iyi misin?
Beni boş ver Maho. Bu manyak karıyı bulak. Yüreğimize kan koydu ya.
Allah'ın cezası. Ama telefon.
Bir iz var mı?
Daha yoktur ağam.
Artık oradaki işi bitirin de dönün, tamam mı?
Ağam biraz daha arasak.
Oğlum polis de jandarma ormana girecek. Karşılaşırsanız iyi olmaz. Tamam, hemen çiftliğe dönün.
Anlaşılmıştır ağam, tamam.
Kadın bulunana kadar biraz daha sakin olmamızda fayda var. İsterseniz biz de güvenlik sağlayabiliriz.
Amirim nasıl sakin olayım? Bütün emniyet peşinde diyorsunuz. Ne bir ses var ne de bir iz.
Anlıyorum ama...
Amirim, bir dakika geç kalsam karımla çocuğumun ne halde olduğunu düşünebiliyor musunuz?
Hadi oğlum toplanık. Birbirinizi kaybetmeyin. Gelin lan. Hadi. Çık iç.
Memo! Sağlam duruyor musun sen?
Her zaman dede ya.
Sinem kızım.
Ay, kusura bakmayın annesi. Sinirim bozuldu.
Ne kusuru kızım? Sen bizim kızımızsın.
Lanet olsun sana Ali, lanet. Kızımın seninle karşılaştığı o güne lanet olsun.
Nur yavaş, tamam.
Ya dur be Adnan. Senin kapımızı gelip çaldığın o güne lanet olsun. Senin gibi kocaya da babaya da lanet olsun ya, lanet.
Anne yeter.
Mutlu musun ha? Cevap versene, mutlu musun söyle.
Nur Hanım.
Lanet okumayın Nur Hanım. Döner dolaşır sahibini bulur. Bulacağı kadar bulmuş zaten Esma Hanım. Daha ne bulacak? Bundan daha kötüsü ne olabilir acaba? Ha?
Feveran etmenin hiç kimseye faydası yok.
Ya ne yapalım? Ha? Yani teşekkür mü edelim oğlunuza? Oğlunuzun yüzünden kızımın, torunlarımın hayatı tehlikede. Yani kimi suçluyum ben? Allah ya.
Seni severim bilirsin Ali. Ama kızım için canımı veririm. Onun saçının tek teline bir şey olursa gözüm hiç kimseyi görmez. Ama hiç kimseyi anladın değil mi Ali?
Yeter artık ya yeter. Bıkmadınız mı kavga etmekten? Hep kendinizi düşünüyorsunuz ya. Beni soran var mı? Ben eve gitmek istiyorum. Kardeşimin yanına.
İstanbul Emniyeti'ni günlerdir peşinden koşturan, çocuk kaçırma ve cinayet suçlarından aranan Rengin Tuncer bir kez daha ortaya çıktı. Ancak son anda polisin elinden kurtulmayı başardı.
Allah'ım nedir bu çocukların başına gelen ya Rabbim? Kurşun mu döktürsek, kurban mı kestirsek? Ne dersin ah?
Ne diyeyim Esma, ne diyeyim? Kurbanla kurşunla olacak olsaydı şimdiye kadar bin defa olurdu. Bu iş Allah katında hallolacak işlerden değil.
E nasıl olacak?
Bu derdin devası kul katında. Önce benim eşek kafalı oğlum adam olacak.
Onların ne kabahati var ha? Sen etme bari.
Çok gezenin ayağına <laughs> bulaşır demişler. Aha da bulaştı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.